Dolayısıyla gazeteci arkadaşlar da geliyorlar. Onların da dertleri var. Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu geldi, heyetiyle beraber geldi. 86 gazeteci cemiyetinden oluşan bir konfederasyon, 20 bini aşkında gazeteci üyesi var. Bizim sesimizi geniş kitlelere ulaştıran medyadır, kabul etmemiz lazım. Medya dördüncü güç olarak kabul edilir bütün demokrasilerde. Ama bizde maalesef medya sesini çıkarmasın ama iktidarı savunuyorsa her türlü imkanın sağlandığı bir organa dönüşmüş durumda. Oysa gazeteci doğruları yazmak zorundadır, onurunu korumak zorundadır. Gazeteci, gazeteciliğin hakkını vermek zorundadır. Halkın dertlerini, sorunlarını geniş kitlelere aktarıp yönetenlerin dikkatini çekmek zorundadır. Gazetecinin temel görevi de zaten budur. Bize bir rapor sundular. O rapordan bazı bölümleri size aktarmak isterim. İthalat diyorlar ki döviz kuru arttı, enflasyon yükseldi, perişan olduk. Kağıttan tutun mürekkebe kadar kullandığımız bütün aygıtlar neredeyse tamamı yurt dışından geliyor ve büyük zamlarla karşı karşıyayız diyorlar. Kağıt gibi maliyet kalemlerinde %400, kalıp ve kağıtta %461 oranda zam gerçekleşti diyor. Bir ton kağıt 2020 yılında 2246 lira iken bugün 12.605 liraya çıkmış durumda. Gerçekten insafsız bir olay. Ve 2021'de 54 gazete kapandı. Son 3 yılda kapanan gazete ise 119. Dolayısıyla 119 gazetenin kapanmış olması 119 gazetede çalışan gazetecilerin işlerini kaybetmesi demektir. Sıradan bir olay değildir. Halkı aydınlatmak için yola çıkanlar en büyük sorunu yaşar hale geldiler. Dolayısıyla devlet desteği istiyorlar. Bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi'nin mutlaka kendi sorunlarını dillendirmesini istiyorlar. Basın ilan kurumu var, devletin resmi ilanları var. Bu resmi ilanlarda tarife çok düşük diyorlar. Bu tarifenin artması lazım. En azından 50 binin altında tirajı olan gazetelere santim sütun olarak 30 liralık bir fiyatın belirlenmesi gerekir. Bu ancak bizi kurtarabilir, ancak ayakta durabiliriz diyorlar. Ama basın ilan kurumu bir yıldır toplanmıyor. Genel kurulu bir yıldır toplanmıyor. Oysa kendi kanununda 3 ayda bir toplanması gerekir. 2018'den beri Cumhurbaşkanınca atanması gereken 12 üye atanmadığı için genel kurul toplanamıyor. Genel kurul toplanamadığı için fiyatlar belirlenemiyor ve dolayısıyla bir anlamda basın ilan kurumu medya üzerinde ciddi bir baskı unsuru pozisyonuna gelmiş durumda. Baskı kuruyor. Gazeteler üzerinde baskı kuruyor.
Yeni Asya gazetesine 750 gündür ilan vermiyorlar arkadaşlar. 750 gündür. İnsaf ya. 750 gündür. Ama yarın iktidarı destekleyen manşetler atsınlar, arka arkaya bütün ilanlar gelecektir oraya. Ama gazete çalışanları, gazetenin sahipleri biz onurlu insanlarız diyorlar. Onurumuzu parayla pulla bugüne kadar hiç satmadık, bundan sonra da satmayacağız diyorlar. Onurlu gazetecileri her zaman yürekten alkışlıyorum. Onlara bizim minnet borcumuz vardır. Evrensel Gazetesi 2019'dan bu yana basın ilan kurumundan tek bir ilan bile almıyor. O da cezalandırılıyor. Kamu ilanlarının ise, kamu bankaları başta olmak üzere ilanlarının ise havuz medyasına aktarıldığını hep beraber biliyoruz zaten. Gazetecilik meslek yasasının çıkmasını istiyorlar. Nasıl avukatların bir yasası varsa, öğretmenlerin bir meslek yasası varsa, gazetecilerin de bir meslek yasasının olması gerektiğini söylüyorlar. Raporda bu bölümle ilgili şöyle çarpıcı bir cümle var. Gazetecilik meslek yasasının olmamasının sonucu olarak siyaset, mafya, medya üçgeninde çirkin ilişkiler yaşanmaktadır. Gazetecilik mesleği olsaydı bu ilişkilere giren kişiler en azından gazeteci olarak adlandırılmayacaktı. Bugün bu yasanın çıkmaması mafyaya bulaşanlar, siyasete bulaşanlar, siyasetten beslenenler, devletten kaynak alıp kaynakla beslenenler maalesef kendilerini bazen gazeteci olarak tanımlıyorlar. Havuz medyasını hepiniz bilirsiniz. Ne kadar çok iktidarı alkışlarsanız cebiniz o kadar dolar. Böyle bir anlayış var. Onlar da kendilerini gazeteci olarak satıyorlar. Hiçbirisi gazeteci değil. Gazeteci düşündüklerini özgürce yazan kişidir. Gazeteci kalemini satmayan kişidir. Kalemini satan kişiye, kalemini kiralayan kişiye, aklını kiralayan kişiye gazeteci denir mi? Denmez. Ama onlar kendilerini gazeteci olarak tanımlıyorlar. Ama gerçek gazeteciler onları gazeteci olarak görmüyorlar. Medya özgürlüğünde büyük sınırlamalar var. Basın hürdür, sansür edilemez diyor anayasa. Ama maalesef anayasanın bu hükmü de pek çalışmıyor. Doğru haberlere erişim engeli geliyor. Erişim engeli. Doğru haberler görülmesin, doğru haberler okunmasın diye bundan da şikayet var. Basın kartı alamıyoruz diyorlar. Gerçek gazeteciler basın kartı almakta zorlanıyorlar. Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi vermiyor diyorlar bu konuda. Gerçek gazetecilere, kalemini satmayan gazetecilere yeri zamanı geldiğinde basın kartı vermiyor. Bununla ilgili bir dava açtık diyorlar. Davaya İletişim Başkanlığı'nın gönderdiği yazı şöyle, savunma. Bu da bir ibret olsun diye aslında okuyorum. Gazetecilik faaliyetinde bulunmak için basın kartı sahibi olma zorunluluğu bulunmamaktadır diyor.
Kişiler basın kartı sahibi olmaksızın da gazetecilik yapma ve fikirlerini ifade etme haklarına sahiptir diyor. Nitekim basın kartı sahibi olmayan pek çok basın mensubu bulunmaktadır diyor. Doğru, sen vermiyorsun ama o da kalemini satmıyor ama gazetecilik yapıyor. Senin ona basın kartı vermen lazım. Basın kartı verilmese ne oluyor? Birincisi, bunlar yıpranma hakkından yararlanamıyorlar. Gazeteciliğin erken emekli olma hakkı var. Çünkü günün 24 saati çalışıyor. Bu haktan yararlanamıyor. Başka? Birçok organizasyona akredite olamıyor. Soruyorlar, basın kartın var mı? Yok. Yoksa giremezsin diyorlar. Yine güvenlik güçlerine basın kartını gösteremiyor. Güvenlik güçleri sorduğu zaman kendisinin gazeteci olduğunu kanıtlayacak bir belgeye ihtiyaç var. Bu verilmiyor ve yurt dışına çıkışta gri pasaport alamıyor. Buna benzer şikayetler geldi. Bütün gazeteci arkadaşlarıma şunu rahatlıkla ifade edeyim. Eğer özgürlük istiyorsanız, özgürce yazmak istiyorsanız, haberleriniz sansür edilmesin diye bekliyorsanız ittifakı yakından izleyeceksiniz. Destekleyeceksiniz demiyor, yakından izleyeceksiniz. Millet İttifakı'nı yakından izleyeceksiniz, göreceksiniz. Medya özgürlüğüne ne kadar önem verdiğimizi hep birlikte göreceksiniz.